Türkiye'de eğitim öğretim yılı otuz bir Ağustos'ta uzaktan eğitimle başlayacak ve yirmi bir Eylül'de yüz yüze eğitimle devam edecek. Şu anda Erdemli'nin köklü eğitim kurumlarından olan Debi Akademi'deyiz. otuz bir Ağustos'ta açılacak olan eğitim öğretim yılında Debi Akademi ne gibi hazırlıklar yaptı, nasıl faaliyetlerde bulunacak, onun için geldik, inceledik, gördük. Buradan size güzel bir haber vereyim velilerimiz için. Debi Akademi'de okuyacak olan öğrencilerin velileri burada eğer pandemi dolayısıyla uzaktan eğitim yapıldığı takdirde ödeyecek olacak oldukları su, elektrik, kırtasiye ve sarf malzeme gibi ücretlerin kendilerine iade edilecek ve buradan bir ilki yapan Debi Akademi Yönetim Kurulu'na bizler de teşekkür ediyoruz.
Evet, öncelikle bu fırsatı verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum sizlere. Debi Akademi en baştan beri bu sürece hazırlıklı olarak gelişimini devam ettirerek, bilinçli bir şekilde hazırlığını sürdürerek devam etti. Ee, Bakanlığımız otuz bir Ağustos itibariyle yirmi bir Eylül'e kadar yüz yüze eğitime ara verilen dönem için telafi eğitim yapılabileceğini genelgeyle yayınladı. Biz de okulumuzda on yedi Ağustos itibariyle bu genelgeyle birlikte eğitim öğretim faaliyetlerimize başladık. Ana sınıfı birinci sınıf ve sekizinci sınıflarda yüz yüze, ara sınıf dediğimiz ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci, altı ve yedinci sınıflarda da uzaktan eğitim yapmak suretiyle okulumuzda eğitim öğretim faaliyetlerine devam etmekteyiz. Bu arada size bir hususla alakalı bilgi vermek de isterim. Geçen sene on altı Mart tarihi itibariyle yapmış olduğumuz uzaktan eğitim, veli memnuniyetlerimizde yüzde doksan sekiz buçuk oranda bir memnuniyet anket sonucu çıktı. Biz buradaki memnuniyet düzeyini geliştirmek için Selçuk Üniversitesi Bilgi İşlem Daire Başkanı'nı Doktor Selahattin Alan Beyefendi'yi uzaktan eğitim birimimizin başına getirdik. Böylece Debi Akademi'ye ait bir uzaktan eğitim portalı oluşturabildik. Kendimize ait bir serverımız var ve bir uzaktan eğitim portalının platformunun lisansını satın aldık. Böylece kendimize ait bir altyapı oluşturduk. Bu sayede çocuklarımız kesintisiz ve kaliteli bir şekilde uzaktan eğitim almaya devam ederken aynı zamanda ödevlendirmelerini, görevlendirmelerini de yine bu portala yükleyerek öğretmenlerinin kendilerini birebir olarak takip etmelerini sağlayacağız. Bunun yanı sıra velilerimize de bir bilgi vermek isterim. Uzaktan eğitim yapıldığı süre için geçerli olmak üzere öğrencilerimizin kullanmadığı elektrik, su, kırtasiye ve benzeri sarf malzemeleri de dahil olmak üzere ve hatta devletin bize sağlamış olduğu destekler de dahil olmak üzere toplayarak öğrencilerimize oranlayacağız ve bu süreç için uzaktan eğitim sürecinin yapıldığı zaman diliminden bahsediyorum. Bunun için velilerimize bir iade söz konusu olacak. Bu zaman dilimi içerisinde hem yüz yüze eğitim, hem uzaktan eğitim, hem hibrit model, bunun tamamına uygun bir eğitim modeliyle ilgili hazırlıklarımız tamam. Gerek akademik danışma kuruluyla, gerek zenginleştirdiğimiz ve niteliği artan öğretmen kadromuzla, gerek idaremizle ve yönetim kurulumuzla biz iki bin yirmi iki bin yirmi bir eğitim öğretim yılına tam kadro hazırız. Siz değerli velilerimizi, öğrencilerimize de yeni eğitim öğretim yılında Debi Akademi'de olmak üzere burada bekliyoruz. Sağlıkla kalın. Peki, öncelikle almış olduğumuz önlemlere okul girişinden itibaren başlıyoruz. Biz bu süreç içerisinde sürecin hassasiyetini de göz önünde bulundurarak ana sınıfımızın, ilkokulumuzun ve ortaokulumuzun girişini tamamen ayırdık. Bu öğrencilerimizin birbirleriyle temasını olabildiğince aza indirgeyip sosyal mesafeye ve belli kriterlere dikkat etmelerini sağladık. Aynı zamanda ders saat başlangıçları, teneffüsleri, öğlen araları da birbirinden bağımsız olacak şekilde revize edildi. Böylece her kademedeki öğrencilerin birbirlerine geçişleri, temasları engellenmiş oldu. Bunun yanı sıra hibrit model uygulanacağı veya uzaktan eğitime geçileceği takdirde interaktif tahtalarımızın bulunduğu tamamen teknoloji kapsamlı sınıflarımızda öğretmenlerimiz tıpkı öğrenciler sınıflarında sıralarında oturuyormuş gibi kendilerine uzaktan eğitimlerini vermeye devam edecekler. Bu vesileyle öğrencilerimiz de kendilerini ev ortamında da olsa okulda, sınıfta hissedecekler. Aramızdaki mesafeyi en aza indirgemeye çalışacağız. Bu vesileyle sınıflarımızda akıllı tahtalarımızın her biri internet bağlantılarına sahip, az önce bahsetmiş olduğum bize ait, Debi Akademi'ye ait platformu kullanabilecek bir altyapıya sahip. Böylece biz çocuklarımız uzaktan eğitim verilecek bile olsa sanki evlerinde değil de okuldaymış hissiyle kendilerini eğitim öğretimde olabildiğince faydalı olmaya devam edeceğiz.